Yok. Dolayısıyla başkanımızın da böyle bir çalışmasının olmadığını biliyorum.
Sendika genel başkan yardımcıları ben... Balonya yapıldı, kuruldu, şu anda da faaliyette. Ama şimdi kervan yolda düzülür mantığıyla gidildiği zaman bu işlerin sonunu düşünmeden hızlıca alınan kararlar yine duvara tosladı. Nasıl tosladı? Ben o zaman dedim ki hesabını soramayacağım bir parayı ben vermem. Çünkü şirket bizim hesap denetiminden uzaktı. O 100 milyon lira mı 200 milyon kaça mal olduğunu dahi bilmiyorum. Ve de kurulduktan sonra da ne dedi? Şirket işletecek dedi. Bir bakıyoruz başka bir şirkete vermişler. Neden verdiler başkanım başka bir şirkete? Madem yönetemeyeceksiniz, madem işletemeyeceksiniz, benim paramın suçuna başkanım. Bu hesap daha önceden yapılmadı mı? Niye başka bir hasılat yöntemi, yani üçte bir midir nedir artık, hasılattan pay alma yöntemine göre işleteceklerinizde çağırın bir yatırımcıyı buraya balon yapın, bana çok da kiraya verin de. Bizim 100 milyon, 200 milyon paramızın suçu ne? Hesabını soramayacağız parayı biz bu yüzden zaten vermek istemedik. Eğer bilmiyorsanız bu işi girmeyeceksiniz başkanım bu işe. Tamam, bizim eski başkanlık binası tadilata ihtiyacı var. Anıtlar Kurulu tarafından restore edecek, çok güzel. Başkanlık makamı bir yere gidecektir, o da güzel. Gittik ana kentin orada binamızı tadilata alındı, edildi. Bu hiç bugüne kadar burada sesimizi açmadık. İhtiyaç vardı dedik, bir şey demedik. Ama bir baktık genel sekreter gitmiş, genel sekreter yardımcıları gitmiş, halktan kopmuşlar. Daire başkanlıkları biri orada, biri orada, biri burada. İdare makam orada. Herkesin işi var, marşa basacak, 15-20 dakikada oraya gidecek. Görüşmesini yapacak, geri gelecek, gidecek. Başkanım en önemli tasarruf zamandan edilen tasarruftur.
Tarihi binamızın restorasyonu ile ilgili bir çalışma söz konusudur.
Kesinlikle katılıyorum.
Uzun zamandır bu konuyla ilgili idaremiz çalışma yapıyor. Oradaki onarım, bakım çalışmaları yapılacaktır. Vatandaşa ve şehire daha sağlıklı hizmet edebilmek için de yeni bir yere taşınmak zorunluluk doğmuştur. Hadise bundan ibarettir.
Bilindiği üzere 10 adet alınacak olan tramvaylar yakın bir tarih itibariyle 12 adet olarak güncellenmiştir. Samsun'un dinamik yapısı itibariyle güncelleme ihtiyacı duyulmuştur. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde araçlarımız Samsun'a gelecek durumdadır. İmalat süreci devam etmektedir.
Açalım.